Herkese merhaba arkadaşlar. Gegenpress kanalına hoş geldiniz. Ben Mustafa. <clears throat> Bugün Beşiktaş Antalyaspor, yani daha doğrusu Antalyaspor Beşiktaş maçını değerlendireceğiz. Antalyaspor 1 Beşiktaş 3. Öncelikle maça geçmeden önce herkese buradan selam gönderiyorum, beni izleyenlere. İnşallah gününüz çok iyi geçmiştir. Hayatınız her zaman iyi gidiyordur. Şimdiden videoya başlayalım o zaman. Maçın ilk 15-20 dakikasını izleyemedim. Açıkçası onu söylemek gerekirse. Maça geç baktım. Açtığım zaman da 20 dakika falandı. Hemen bir pozisyonlarla, önce kadrolarla devam edelim. Antalyaspor'un ilk 11 ile başlıyorum. Kalede Leite vardı. Sağ bekte Bünyamin. Sol bekte Cemali. Cemal'in yanında Ömer Toprak ve Veysel Sarı. 4-2-3-1 dizilişiyle çıkmıştı Antalyaspor. Fernando ve Erdal önlerinde <clears throat> Fridi. Solda Larsson, sağda <clears throat> pardon Doğukan, önlerinde de Haji Wright vardı. Antalyaspor'un ilk 11'i böyleydi. Zaten Antalyaspor'un çok geniş bir kadrosu yok. Nuri Şahin de biliyorsunuz, bildiğiniz üzere sezonu kötü başlamıştı. Biraz üstümde kırgınlık var. Kusura bakmayın. Beşiktaş'ın kadrosunu da geçelim. İlk 11'ini size söyleyeyim. Kalede Mert Günok klasik. Bugün Omar Colley yoktu sakatlığı sebebiyle. Sakat Beşiktaş'ta çok vardı. Salih Uçan, Raşit Ghezzal, Omar Colley gibi önemli isimler bugün sakattı. Sağ bekte Valentin Rosier benim çok beğendiğim bir sağ bektir. Bence ligin en iyi iki sağ bekinden birisi. Ferdi Kadıoğlu tam sağ bek olarak sayılmasa da mesela nokta sağ beklerde Sacha Boey ve Rosier'den bence Rosier'i seçerim. Rosier'i daha çok beğeniyorum. Sol kanatta Masuaku vardı. O da bildiğiniz üzere <clears throat> 6. asistini yaptı bugün. Çok yükselen bir performansı vardı. Şenol Güneş ilk zamanlar Masuaku'yu çok tutmasa da bu aralar katkı veriyor. Masuaku'nun yanında Roman Saiz, faslı stoper. Wellington vardı. Wellington Beşiktaş taraftarı çok beğenmez. Kimse beğenmez aslında. O kadar iyi bir stoper değil. Önlerinde Ahmetoviç vardı. Gedson Ahmetoviç ikilisiyle başladı. 4-3-3 ve 4-2-3-1 tarzı bir diziliş vardı sahaya Beşiktaş'ın bugün. Klasik Beşiktaş dizilişiydi. Önlerinde Maxim, bildiğiniz üzere Gaziantep'ten gelen. Sağ kanatta Redmond, sol kanatta Jack. Önlerinde Aboubakar vardı. Aboubakar'ın yükselen performansı sürüyor. Gerçekten çok uç bir noktaya geldi. Yani durdurulamaz bir santraforlardan oldu. Ve ligimizin de zaten bildiğiniz üzere baklı santraforlardan birisi. Vincent Aboubakar benim de çok beğendiğim bir santrafordur kendisi. Bir Fenerbahçe olarak keşke alsaydık ama maalesef elimizden kaçtı diyelim veya da bizi tercih etmedi veya da <laughs> biz bıraktık. Maç ben dediğim gibi 15-20 dakika izleyemedim. Maç çok düşük bir tempoda başladı diye sonrasında baktığımda. 31. dakikada bir Ömer Toprak'ın golü var. Fernando'nun duran topundan. Maçı izleyenler bilir. Önce yerden kullandı Fernando. Mete Kalkavan durdurdu oyunu. Sonra işte kader Antalyasporlular biraz tepki gösterdi o durdurunca. Orta geldi. Ömer Toprak'ın da çok güzel bir kafa vuruşu vardı. Çok boş bıraktı savunma, Beşiktaş savunması. Ama bugün Beşiktaş savunması zaten ilk 45 dakikada çok bariz SOS'ler verdi. Orta sahada özellikle Salih Uçan'ın olmayısı. Ben o kadar etki edeceğini düşünmüyordum ama Beşiktaş için Salih Uçan önemli bir oyuncuymuş. SOS verince 1-0 geriye düştü Beşiktaş. İlk yarıda bildiğiniz gibi 1-0 bitti. 31. dakikadan sonra bir tane daha pozisyonları da var aslında not aldığım buraya. 38. dakikada bir Fred'in sol çaprazdan Fernando'nun pası bir pozisyonu var hatırlarsınız. Karşı karşıya kaldı. Sağ ayağıyla vurdu. Sol ayağıyla vursa gol olma ihtimali daha yüksekti. Kötü bir vuruş yaptı. 40. dakikada Cenk Tosun'un bir kafa vuruşu var. Top çok bombeli geldiği için Rosier'in sağ taraftan ortasıyla çok top bombeli geldi. Çok sert gelmeyince Cenk Tosun da tam darbeli bir kafa vuruşu yapamadı. Etkisiz bir kafa vuruşu oldu. Ahmedovic'in 45. dakikalarda uzaktan bir şutu var arkadaşlar. Ben size maçı şu an bir özetleyeyim, kafanızda tekrardan canlansın diye söylüyorum. Yoksa maçı izleyenler vardır. İzleyemeyenler de değerlendirme yapıyorum. Özet gibi düşünün. Uzaktan vurdu, kornere çıktı. İyi bir vuruştu Ahmetovic'inki de. Ahmetovic de son iki maçtır çok iyi. Galatasaray maçında patladı. Ben çok tuttuğum bir oyuncu değil. Beğenmem. İlk yarı böyle bitti. Ben ilk yarı böyle bitince düşüncem aslında maçın en fazla 1-1 biteceği kanaatindeydi. Yani Beşiktaş bir tane daha atar dedim. Öyle biter diye düşünüyordum. Ama skor öyle olmadı. Bir Fenerbahçeli olarak değil şu an, bir Beşiktaş objektif olarak şu an konuşuyorum sizlerle. Zaten bu Fenerbahçe bölümünde değil. Sonrasında bakalım notlarıma. Aboubakar'ın Gedson'un ortasında korner, bir saniye. Aynen, Aboubakar'ın bir tane pozisyonu daha vardı. Gedson böyle orta açtı. Göğsüyle indirdi. Sonra vurup da kornere çıktı pozisyon. Ardından o kornerde gol oldu zaten. 54. dakikada Masuaku'nun çok iyi bir ortası vardı. Bir de ben şeyi anlamadım. Bu iki kişi duruyorlar. Ahmetoviç ve Masuaku kornerlerde. Onun bir gerek olduğunu düşünmüyorum. Zamanında hatırlarsanız 2017-18 Aykut Kocaman'ın son sezonunda Fenerbahçe'de öyle bir korner organizasyonu yapıyordu. Ben onun yararlı olduğunu düşünmüyorum. Hatta bir kişi eksik bırakıyor orada takımı. Yani gereksiz bir şey. Paslaşmayacaksan orada iki kişinin olmasının anlamı yok. Aboubakar'ın golü geldi. Maç 1-1 oldu. Dedim maç buradan döner. Çok erken bir gol attı çünkü. Antalyaspor'da kımıldayacak hali yoktu daha doğrusu. Çok yorgunlardı nedense bilmiyorum. Çünkü ilk yarıda çok efor sarf ettiler. İlk yarıda Beşiktaş'ı çok yordular. İşte kaliteli ayakların burada öne çıktığı bir maç izledik açıkçası. Aboubakar'ın golünden sonra bakalım başka notlarımı almış mıyım? Maç bitsin, bir iki tane de anekdot var. Şenol Güneş'in bugün 600. maçıydı. Onlara da değineceğim. Aboubakar'ın 69. dakikada bir pozisyonu daha var. Hatırlarsanız böyle sağ çaprazdan yine taca vurdu. Aslında çok da iyi vurdu ama kötü kötü de gitmedi aslında. Top taca çıktı. Şanssız bir şekilde paralel gitti.
70. dakikada Aboubakar'ın bir pozisyonu var, penaltı bekledi. Hatırlarsınız. O pozisyona Ömer Toprak'tan çıkıyor, avut veriyor hakem. Bu da hakemlerimizin biraz kötü olduğunu gösterir. Orada penaltıyla alakası yok pozisyonun bu arada. İtme yok çünkü. Böyle eliyle bir itme yok, ayağıyla bir darbe yok. Sadece göğsüyle ikili mücadelede hafif bir tık kendisini çok erken yere bıraktı orada ABOUBAKAR. Bir de çok hakeme sitem ettiğini gördük. 76. dakikada Fred'in bir pozisyonu var. Sol ayağıyla vurdu böyle. İyi bir pozisyondu orada da. Sonra 78'de pozisyonlar ikinci yarıda bayağı arttı arkadaşlar. İlk yarı gerçekten o kadar tutuk bir maçtı ki ilk yarıda 40'ından sonra açıldı pozisyonlarda. Çok enteresan bir maç izledik. Zemini güzeldi bugün Antalya'nın, beğendim. Antalya'da çok sağanak bir yağış var. Yaklaşık 2 gecedir falan. Ben de normalde maça gidecektim, Beşiktaş maçına. Çok yağmur yağdığı için ve biraz da halsizlik olduğu için gitmek istemedim. Zemini güzeldi Antalyaspor'un. Ben de şaşırtıcı bir şekilde beğendim. 83. dakikada bir kırmızı maç, zaten orada kırmızı kart pozisyonuna değineceğim. Bünyamin'e Redmond gidiyor önünden. Çaprazdaydı, sağ çaprazdan bir toptu. Bünyamin'in hafif bir müdahalesi var. Redmond'da iki ayağı birbirine takıldı. Kesinlikle faul. O konuda bir şey demem. Sarı kart da doğru. Dışarıdaydı pozisyon hatta. Sonra VAR'ı çağırdılar. VAR'a baktı hakem. Kırmızı kart verdi. Ben kırmızı kart vermezdim o pozisyona. Çok ağırdı yani. Bariz gol şansı da olduğunu düşünmüyorum. Zaten top biraz daha açılıyor. Yani böyle kaleye doğru değil de kalecinin sağ tarafına doğru açılıyor. Yakın direğe doğru. Ve zaten de geriden gelenler vardı. Bu arada ezan okunuyor. <clears throat> Zaten orada kırmızı karttan sonra 84. dakikada aynı duran toptan Redmond arka direğe aşırdı. Bir karambol oldu. Cenk Tosun da çok temiz bitirdi. Gerçekten A kalite bir son vuruşla topu ağlara gönderdi. Ve Beşiktaş orada 2'ye attı. Dedim 2'ye attıktan sonra zaten dakika 84'te geldi. Ya kırmızı karttan sonra bir 5 dakika direnebilseydi Antalyaspor. Yani mesela kırmızı kart oldu. O pozisyonu çıkartılsalardı maç düşüneceğim 1-1 kapanırdı Antalyaspor. Ama 2-1 olduktan sonra ya beraberliği istediler. Haklı olarak da Antalyaspor'un da zaten küme düşeceğini düşme potasında değil ama galibiyet lazım. Herkes galibiyeti ister. Ve sonra 90. dakikada Aboubakar'ın mükemmel bir golü vardı. Cenk Tosun'un araya bıraktığı, Tayfur Bingöl'ün vurmayıp da asist yaptı. Aslında top Aboubakar'ın arkasında kalıyor biraz da. Kalçadan çok sert vurdu. Direğe çarpıp mükemmel bir son vuruş. Gerçekten ABOUBAKAR klasına yakışır bir son vuruş izledik hepimiz. Maç da böyle 3-1 bitti. Maçı değerlendirdik. Bu kısa özetti. Maçı daha değerlendirmeyeceğim. Sadece bu bir hafif özet geçtim. Yani maçtaki pozisyonları değerlendirdik biraz da. Kırmızı kartı falan.
Ben Beşiktaş'ı hiç beğenmedim. Özellikle ilk yarıda. Hatta ilk yarıda değil, 84'e kadar beğenmedim Beşiktaş'ın oyununu. Birinci orta sahayı çok Ahmetoviç çok formsuzdu. Gedson Galatasaray maçındaki gibi oynayamadı. Salih Uçan eksikliği. Stoper hatta zaten Omar Colley olmayışı da çok barizdi. İki sol stoperle oynuyor Beşiktaş. Bu çok gördüğümüz bir şey değil. Sezon başında Fenerbahçe'de de görmüştük bunu hatırlarsanız. Luan Peres ve Salah'ın dörtlü savunmada 2-3 tane maçı da vardı. İki sol ayaklı stoper oynar mı? İki tane sağ ayaklı stoper oynuyorsa iki tane sol ayaklı stoper de oynayabilir. Ama aynı tip özellikte olmamaları lazım. Mesela nasıl biri çok hızlıysa diğeri ayakları iyi olması lazım. Burada mesela Luan Peres ve Attila Szalai örneğini vereyim. İkisi de hızlı değil maalesef. Szalai biraz Luan Peres'e göre hızlı diyelim. İkisinin ayakları iyi ama hız olmayınca mesela Omar Colley ve Romain Saiss de Saiss ayakları biraz daha iyi Colley'e göre. Colley'in de hızı ve atletizmi çok iyi. Yani bu ikili olabilir. Ama tabii sene öbür sene yani ikinci sene nasıl diyeyim? Önümüzdeki sezon bu ikilinin oynayacağını düşünmüyorum. Zaten Romain Saiss gitmek istiyor. Omar Colley de bence çok iyi bir sol, yani iyi bir stoper gibi gözüküyor şu an. Maçlarını izlediğim kadarıyla atletik bir oyuncu. Wellington büyük ihtimalle gönderilecek Beşiktaş'tan sene sonunda. Çünkü kalması da yani Sergen Yalçın tutuyordu onu sadece. Tayyip Talha sonucu zaten Şenol Güneş hiç düşünmüyor. Rosier'i düşünmüyor. Ghezzal teklif gelirse gidebilir. Başka böyle Maxim alınmayacak diye biliyorum. Ya da bonservisi alındı mı onu tam hatırlayamadım. Şimdi kusuruma bakmayın. Beşiktaş işte maça iyi başlayamadı. Antalyaspor'un da böyle çok karambol. Ceza sahasına gerçekten ilk 45 dakikada çok girdiler. Ama bir türlü Hacı Burayı sağa çekiyor, sola çekiyor. O beklenilen vuruşu yapamadılar. İşte Aboubakar'ın ligdeki 12. golü oldu bu. Aboubakar Beşiktaş puanı kapar diyorum ben. <laughs> Cenk Tosun'un 13 oldu. Cenk Tosun da Valerien Ismael'den sonra Şenol Güneş babası zaten <laughs> Cenk Tosun'un manevi babası. Çok büyük bir sıçrama gerçekleştirdi. İkili oynayınca. Ben 4-4-2'de daha başarılı olacağını düşünüyorum bu arada Beşiktaş'ın. Yani şu anki üzerindeki kadroyla varsayarsak. Bugün Redmond çok etkisizdi. Etkisizlerden başka Rosier'i çok iyi kapattılar orada. Dzemaili gerçekten Rosier'i orada çok iyi kapattı. Çünkü Galatasaray maçında Rosier çok etkili bir performans sergilemişti. Nuri Şahin ona önlem almış. Öyle bir maç izledik. Şenol Güneş'in bugün 600. maçıydı arkadaşlar. 600 maç barajını geçen Süper Lig'de 3 teknik direktör var. Biri Rıza Çalımbay, diğeri Samet Aybaba. Ben burada Fatih Terim'i göremeyince şaşırdım. Onun maç istatistiğini şimdi not alamamışım. Kusuruma bakmayın.
Beşiktaş'ta 11 maçtır mağlubiyet almıyor. Son 11 maçta 9 galibiyet 2 beraberliği var. 9 galibiyetin biri Fenerbahçe deplasmanı, diğeri lider Galatasaray'ı yendiler geçen hafta bildiğiniz üzere ve beraberliklerden biri Trabzonspor. Diğeri de Antalyaspor. Antalyaspor'du yanlış hatırlamıyorsam. Yani yine bu şey maçında Vodafone'daki Cenk Tosun'un penaltı kaçırdığı, yanlış bakmadıysam istatistiklerden. Beşiktaş formda şu anda maç fazlasıyla ikinci sıraya yükseldi. Fenerbahçe'nin önüne geçti ve liderle 2 maç fazlayla 2 puan indirdi Galatasaray'la puan farkını. Önümüzdeki hafta Beşiktaş Antep maçı olduğu için 3 puan alacak. Bay geçecek yani, onu söyleyeyim. Sonra Beşiktaş'ın kalan maçlarını size söyleyeyim sadece. Adana Demirspor deplasmanı var. Kasımpaşa deplasmanı var ve son maçta Konyaspor'la oynuyor. Buradan şampiyonluk çok zor Beşiktaş'ın. Beşiktaşlı seyircilerin bana kızmasın ama belki bay haftası olmasa, yani Antep'ten sonra bir bay daha haftası var Beşiktaş'ın. Adana maçından sonra büyük ihtimalle yanlış hatırlamıyorsam ya da Kasımpaşa. O olmasa belki bir ihtimal derdim ama ikincilik için şu an büyük bir fırsatları var önlerinde. Fenerbahçe'nin bir yerde takıldığı anda ikincilik koltuğuna oturacaklar. Başka böyle not aldığım istatistikleri size söylemek isterim. Başka var mı? Antalyaspor Beşiktaş maçı böyleydi. Beşiktaşlı seyircilerimi tebrik ederim bugünkü galibiyetten dolayı. Hak edilmiş bir galibiyeti. Kesinlikle hakeme yoran bir galibiyet olmaz. Çünkü hakem ya o kırmızı kartı niye verdi demem ben. Ya benim için değil ama hakem fena bir maç yönetmedi. İyi bir maç yönetti. Bari küçük hatalar olur. O da Türk hakemlerinin zaten çok kaliteli olmadığını hepimiz biliyoruz. Konuşacaklarım bu kadardı Beşiktaş Antalyaspor maçı ile ilgili arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın da bir şey çıkmazsa Fenerbahçe Giresunspor maçında burada olacağız yine. Ondan sonra Galatasaray Başakşehir maçında pazartesi günü olacağız. Videomuzu gelecek. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer izleyip bu videoyu beğendiyseniz aşağıya like tuşuna basmayı unutmayınız. Ben bu kanalı izledim ve beğendim ve bu kanalın videolarını sürekli izlemek istiyorum diyorsanız da ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayınız. Ve bir duyurum daha var. Battlefield 1 ve Battlefield 5 sevenler için çok iyi bir oyun kanalı var. Benim bir arkadaşım kanalı yönetiyor. İsterseniz o kanalda bir göz atabilirsiniz. Aşağıya açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Gönlünüzce olsun her şey.